Bir gün yere ekmek abi. Herkese merhaba arkadaşlar. Yeni videosunuz. O zaman da video özür. Bugün Brawl Stars oynayacağız. Biliyorsunuz yazma yazma ben koydum yine. Sizin için piyasa yapıyorum. Sizin için değer. Biliyorsunuz benim ilk videomdu. İlk videom. Evet, ilk videom Brawl Stars'tı. Dedim ki Brawl Stars oynayayım. İyi olur diye. Benim en sevdiğim karakter Daryl. Bilmezseniz öğrenin. Benim bugünkü amacım Daryl almak. Evet. Ama şuradan bayağı bir oynayacağız. Evet. Hemen başlayalım. Yeni gelmiş. Ben şimdilik bundan başlayacağım. Üç değil tabii ki. Hadi bakalım. Siz oynayalım. Tane videoyu bundan. Arkadaşlar Brawl Stars en sevdiğiniz karakter ve en oynadığınız karakter derseniz beni çok mutlu edersiniz. Artık Brawl Stars'ta ustalık yapmak daha kolay. Oğlum biz bunun aynıymışız ha. Adam da en iyi yapılmamış. Abu. La bu bu. La bu la bu. La bu bu. Hayırdır lan? Adam ol lan. Sinir etmeyin beni, ben Alpimo'yum. Helal sana Edgar. Bak tavır bana. Şimdi sen nane yemedin mi böyle? Sen seni şimdi öldürelim. Ee, hanımefendi seni de şuraya alalım. Sen onu öldürelim. Allah belanı versin. Allah belanı versin ya. Her neyse tamam, çok iyi. Üçünü bak. Üçünü de öldüreceğim bu. Dert etmeyin. Muhammed. Geber. Eşek. Çok hızlı bitti maç. Tekrar oynayacağım ben. Hemen kazanmaya devam. Başla başla babuş. Babuş Allah belanı versin.
Oğlum Byron oynanıyor mu lan? Ya Byron belki. Ay kanka. Bence Byron unutuldu.
Try some snake oil extract.
Byron oynayan var yani. Abi her şey güzel var. Eşek sıpası. Şerefsiz. Uzak menzil. Öldürürüm ben. Ben şuradaki balleyi keseceğim. Şerefsizin çocuğu. Oğlum git lan. Git lan. Git, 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 git. Şerefsizler bunun can kadını. Ultim gelse onu öldürürdüm. Seni bekleyen öldüreceğim.
Try some snake oil extract.
Sen beni öldürmüşsün değil mi? Seni de öldüreyim ben. Şöyle. Kaçma kaçma. Hadi gel buraya gel, sen de gel. Tamam o sende. Ağlama. Bu maç çok güzel gitti. Takım güzel. Hı. Arkadaşlar ben olayı çözdüm. Hani bazılarının tekrar deyince olmuyor ya. Direkt gönderiyor seni. Ha, takımında aynı karakter olursa tekrar oynayamıyorsun. Ya bunu da yeni çözdüm. Kaç yıldır bak BRAWL STARS oynuyorum.
Try some snake oil extract. Prima punch.
Şerefsiz aldım. Oğlum keşke bu oyun internetsiz olsa lan. Çok iyi olurdu bu arada. Bas bas bas. Helal olsun be bana. Fangar. Tamam sonra. Gel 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 yanıma gel. Adam sana yanıma gel lan. Adam sana yanıma gel lan. Adam sana yanıma gel lan. Ya versin ya. Ultiyi kullanamadım ki orada. Atlarım bak üstüne kaşınma. Bak kaşınma dedim mi? Kaşınma işte. Atlarım üstüne. Allah cezanı versin. En çok hangisi ya? Allah'ım cezanı. Tamam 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 tamam. Aga yapma ya. Neyse sorun yok sorun yok olur. Şimdi hiç kimse oynamayacak. Aa. Oha lan ikisi de oynadı.
Yeah. Yeah. Nedense böyle yapasım geldi.
Try some snake oil extract.
Böyle ama ya. Bir sonraki oyun hangisi olsun yorumlara yazın valla. Çok sevinirim.
Soy el mejor.
Arkadaşlar birisi geldi. Kim o? Hırsız mı? Daha diyorum ya. Neden geldi? Allah belanı vermeye.
El Primo.
Oğlum helal lan size. Griff değil karakter ama abi. Devam devam hadi hadi. Griff oynamazsan Allah belanı versin. Griff var. Griff bazıları oluyor ya, son saniye bekliyor oynamıyor. Ya da son saniye bekliyor oynuyor ya. Ya Griff ya. Aa. Aa o da beni terk etti. Ay şerefsizler. Bazı işte ismini on bir falan koyuyor. sekiz bitirmiş. Çok güzel karakter de çok yavaş. Bayağı güçlü, yakın uzak. Yok beğenmem ya. Kaç kaç. Bir bayağı oynamam lazım. Mama, oğlum şu Frank var ya tam bir şerefsiz he. Bekle Frank öldüreceğim ben. Babaya bak babaya. Ne? Oğlum internet çekmiyor ya. Bak başlarım böyle şey. Harbiden başlarım bak. Oğlum takım ne lan böyle? Oğlum ölmeyin lan. Allah aşkına ölmeyin. Helal olsun. Ölmeyin öldürün, ölmeyin öldürün, ölmeyin öldürün, ölmeyin öldürün. Ölmeyin öldürün, ölmeyin. Çok iyi, çok iyi, çok iyi. Şu parkı öldürdük mü? Naş bizim. Ya oğlum, ölme ya. Otizmli ya. Tamam, tamam, olmaz. Bir kupa. Çok güzel. O görevler. Of of. Bu ne? Bu ne? Aslında hızlıca biter.
Bir tane karakter çıksın be. Saç karakterlerime. Aa, koltuğun tipi değişmiş.
Time for trouble. Ooh, you got destroyed. El Primo! El Primo!
Başlayalım. Yavaş yavaş hayvan. Aslında bu map'te şey gider ha. Cidden. Yallah. Öyle gol yok bacım. Öyle gol kabul etmiyoruz. Buna haram gol diyoruz. Gerçi ne alakaysa. Allah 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 Allah. Gol. Proyaso gitti. Dribbling yaptı ve gol. Proyaso. Dribbling gol. Uf. Allah belanı vermesin.
They say she's too wrapped up in herself.
Hızlı da biz hızlı şunu öldürmeliyiz.
Hashtag haters.
Oo, siz şey yapana kadar adam son bin kere gol atar. Bak, aa, sen şunu dersen şerefsiz.
El Primo!
Nereye gidiyorsun? Sen bu hareketi alır mısın? Şunu uzatmamaz. Top dibimizde hemen. Topu bir dokunsam. Hata. Aha, kale boş. Öl, ölmeyin bak. Sakın öldürmeyin adamları. Ben şuradan gidip bir açık gol mü at. Hayvan oğlu hayvanlar. Ne? Ne oldu lan yine yine dribbling yaptım, gol attı. Devam babuş. Babuş. Habuş. Babuş. Babuş. El Primo geldi ya. Ne güzel Primo ya. Allah belanı versin ya. Allah. Bak gol.
El Primo!
Primo. Esir. Sap. Geber. Ben ne ne Muhammed Ali miyim? Çok iyi taktik yaptım. Allah belanı versin ya. Bir dakika arkadaşlar. Devam ediyorum. O maçı kaybettim. Annem beni çağırdığı için. Bu arada ben de bir kere sesini oynayalım. Daha hiç kupa kasmadım neredeyse. Arkadaşlar inanabiliyor musunuz? Bazıları oluyor böyle. İnanabiliyor musunuz ya? Sesi çok iyi. Ha, evet evet ben şöyle fırlatıyorum. Adam nasıl Messi koymuş? Senin adın Messi ise benim adım da Ronaldo. Saldırmayın lan, Ronaldo sizden değerli. Şerefsiz. Bak menzilli. Lan şerefsiz, ateş etme bana. Allah'tan bir ilgisi verir şunda. Gol Messi! Bu men ulti geldi gördün. Yazıcı Jesse öldü. Adam Allah belanı versin. Hemen ikinci golümü şuradan yapıştırayım. Ve maç bitsin. Hızlıca tekrar yapmalıyız. Hmm. Şey, videoyu bu maçtan sonra kapatacağım. Çünkü bayağı geç oldu. Bir de bunun yüklemesi var. Bayağı uzun sürüyor. Bir de benim yapmam gereken işler var. Oğlum ya. İnternet çekmiyor zor. İnternet çekmiyor, pini koyacağım. Allah belanı versin. Poco Loco. Bir dakika arkadaşlar. Devam.
Mesela benim internetim. Devam ediyoruz arkadaşlar. Yine neden içeride yine yapmam gereken işler var. Yine aynısını söyledi. Bunlar ve gol. Keşke vurdu. Dogan kim lan? Dogan kim? Hayır. İstemiyorum abi. Beni zorlama. Yok lan yok. altmış olamadık ne geldiyse. Hmm, arkadaşlar video oldu. Kapatıyorum. Allah.